Temmuz ayında maaşları artan memur ve emekliler önümdeki yıl için zam miktarlarını araştırmaya başladı. altı aylık enflasyon rakamlarına göre uygulanacak zam oranı için iki veri belli oldu. Önümüzdeki dört aylık enflasyon rakamlarının açıklanması ile zamlar belli olacak. Orta vadeli plandaki hedefler dikkate alındığında yılbaşında yüzde on altı ve yüzde on yedilik bir zam gündemde. Ancak Cumhurbaşkanı kararı ile bu rakam revize edilebiliyor. Yeni yıl yaklaştıkça gözler memur, emekli ve asgari ücretlinin alacağı zamlarda. Memur ve emeklilerin iki bin yirmi üç yılında alacağı zamlar geçtiğimiz yıl yapılan altı N C I toplu sözleşmede belirlenmişti. Buna göre dört milyon memur ile iki milyondan fazla memur emeklisi ilk altı ayda yüzde sekiz, ikinci altı ayda da yüzde altı zam alacak. Bu zamlara ek olarak enflasyon farkı da eklenecek. Şu ana kadar iki aylık enflasyon verisi belli oldu. Buna göre Temmuz-Ağustos enflasyonu yüzde üç virgül seksen altı olarak gerçekleşti. Hükümet, orta vadeli programda iki bin yirmi iki enflasyon tahminini de açıkladı. Buna göre S S K ve Bağkur emeklileri için yaklaşık yüzde on altı, memur ve memur emeklileri için ise yaklaşık yüzde on yedi oranında zam ortaya çıkıyor. Memurların ve emeklilerin kesin zam oranları Ocak ayında belli olacak. Memurlar ve memur emeklileri için üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi yürürlüğe girmesiyle bu oralar artacak, yüzde on yedi dikkate alındığında en düşük memur maaşı da dokuz bin yüz beş liradan on bin altı yüz kırk dört liraya, memur emeklilerinde altı bin liradan yedi bin yüz liraya yükselecek. Ancak bu konudaki çalışmaların Aralık ayında yapılacağı ve tatmin edici bir zammın verileceğine vurgu yapılıyor.